Çok kıymetli Musa Bilgiç hocamız canlı yayınımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar.
Aleyk Aleykümselam. Hayırlı cumalar.
Nasılsınız?
Elhamdülillah çok iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Maşallah. Çok şükür hocam. Ee, kısa sürede sevenlerimizin gönlünde öyle bir taht kurdunuz ki yediden yetmişe yine herkes ekran başında. İletişim bilgilerimizi verelim. Bize ulaşmak isteyenler için sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş yetmiş bir sosyal medya hesaplarımızı biliyorsunuz. Hocamızın sosyal medya hesabı Musa Bilgiç alt tire, değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel ayetler, hadisler paylaşıyor. Hocamızı da takip ediniz efendim. Buyurun hocam, siz de zannediyorum seyircilerimizin cumasını tebrik edeceksiniz.
Evet, ben de bizi izleyen tüm dostlarımızın e, cumalarını tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Özellikle e, büyüklerimiz bizi çok izliyorlarmış.
Evet.
E, arada da şimdi yeni yeni duyduğuma göre gençler de izlemeye başlamış.
Evet hocam.
Hepsine de selam ediyorum. E, Allah razı olsun.
Sayenizde gençlerin bu programı izlemesinin en büyük nedeni Cuma sohbetini Musa Bilgiç'tir.
Estağfurullah.
Çok güzel yolda çeviriyorlar beni ya ilk defa. Hatta bir e, izleyicimiz genç e, zannediyorum yirmi beş yaşında falan vardı. Nur ablacığım dedi, ilk defa dedi e, bir din alimini dinlerken dini en doğru şekilde öğrendim dedi.
Elhamdülillah. Çok şükür.
Sayenizde.
İnşallah faydalı oluruz herkese.
Amin, amin.
Ee, ihtiyaç var. Çok ihtiyaç var.
Var hocam.
Dinimizi doğru kanallardan, doğru kaynaklardan e, öğrenmeye mecburuz. Eğer dini biz öğrenmezsek, biliyorsunuz her şeyin sahtesi var. Her şeyin istismarı var. Din istismarına maruz kalmak istemiyorsak ne olur kardeşlerim, kendimizi hem bu dünyada hem de ahirette kurtaracak kadar dini bilgi altyapımız olsun.
Din bilgisi. Doğru söylüyorsun.
Lazım olur.
Hocam yine geçenlerde biri beni yolda çevirdi ve dedi ki Musa hocamızı çok severiz. Pendik e, ilçe müftüsüdür kendisi.
Evet.
Siz biliyor musunuz Nur Hanım dedi, Pendik ilçe müftüsünde hocamın bir kedileri var dedi.
Evet.
Kedileriniz varmış ve herkes nasıl sizden övgüyle bahsediyor.
Evet, kedilerimize mama alıyoruz.
Maşallah ne güzel.
Kedilerimiz sık sık doğum yapıyor. Yine doğum yaptılar. Üç ay önce bir tane doğurmuştu kedimiz.
Evet.
Sarı bir kedimiz var. Şimdi maşallah onları yalnız koruyamadı ilk doğurduklarını.
Ah canım benim.
Şimdi bu kalfalık eseri olacak. Onlar çıraklık eseriydi.
Çıraklık. <laughs> Sıra ustalık eserine.
İnşallah <laughs> bunları inşallah korumasını temenni ediyoruz.
<laughs> Amin amin hocam. Evet sevgili hocamla beraber gerçekten bilmediklerimizi, öğrenmek istediklerimizi ve merak ettiklerimizi öğreneceğiz. Herkes programımıza telefon açabilir. Herkes katılabilir. Herkes ne sormak istiyorsa istediği soruyu bu numaradan bize sorabilir. Arkadaşlarım şimdi dışarıdalar. Az sonra dışarıdan, sokaktan soruları alacağız. E, Cuma duamız var. Hazreti Ali'nin duası var. E daha ne olsun?
Evet.
Birbirimiz için dua edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Vallahi Cuma günlerini çok seviyorum. Böyle içime enteresan bir huzur kaplıyor.
Evet.
Allah'a daha çok yaklaştığımı hissediyorum.
Doğrudur.
Dertlerimden daha çok arındığımı hissediyorum.
Aynen. Mübarek bir gün, bereketli bir gün. Üzerine güneş doğan günlerin en hayırlısı Cuma günüdür buyurmuş sevgili Peygamberimiz.
En güzeli.
Haftalık bayramımızdır. Ee, özellikle Cuma günleri gerçekten bizde de oluyor. O manevi bir maneviyat oluşuyor.
Evet.
Ee, Rabbim hepimizi o maneviyatla sarsın, sarmalasın, kucaklasın.
Amin. Amin.
Her günümüz Cuma günü gibi olsun.
Amin. Sevgili büyüklerim, evlerinde yalnız yaşayan sevgili büyüklerim. Sizi buradan keşke elimden gelse de televizyon ekranından yanınıza gelebilsem, tek tek öpebilsek, kucaklayabilsek. Sevgimizi lütfen kabul edin. Saygımızı lütfen kabul edin. En derin, en güzel sevgilerimizi iletiyoruz. Cuma duasına katılmak isteyenleri bekliyoruz ve hemen sokak sorularına geçiyoruz. Yok, sokağa çıkmayalım. Bugün seyirci sorularıyla alalım ilk önce. Sonra sokak sorularına geçelim.
Siz bilirsiniz.
Olur mu hocam?
Nasıl uygunsa.
Şimdi Erkan Bey demiş ki ben sadece cuma günleri ibadet yapıyorum. Yani cuma günleri namaza gidiyorum. Başka da hiç alnım secdeye değmiyor diyor.
Evet.
Bu durum günahlarımın azalmasına yardımcı olur mu?
<laughs> Ne diyeyim şimdi? Şöyle bir şey var yani. Mesela bu kardeşimiz Cuma'dan Cuma'ya gidiyor.
Evet.
Bazıları da bayramdan bayrama gidiyor. Bayramdan bayrama gidene göre bu daha iyi.
Tabii. <laughs>
Yani buna göre de her gün yapan daha iyi. Bu yine de bir iman alameti. Yani bu kardeşimiz mümin. Cuma günleri Cuma namazının farz olduğunun, kuvvetli bir farz olduğunun farkında. Üç cumayı terk etmenin ne kadar tehlikeli olduğunun farkında ve böylece cuma günleri ibadet için ne olursa olsun kendini bu işe hasrediyor, ayırıyor.
Hı hı.
Ee, ama bu yeterli mi? Yetmez ama evet diye güzel bir söz var ya. Şimdi bu kardeşimizden bu türdeki ibadetleri belirli bir zamana sıkıştıranlara biz şöyle diyoruz. Mevsimlik işçi gibi.
Ha.
Hani mesela mevsimlik işçilikte ne vardır? Senenin belirli aylarında çalışırsın, ondan sonra yatış.
Çalışır. Doğru.
Şimdi bu ibadet işi e, adeta bir irtibat meselesidir. Bağlantı meselesidir. Haşa Cenab-ı Allah'a ihtiyacımız olduğunda ellerimizi açıp Ya Rabbi deyip de ihtiyacımızın olmadığı, başımıza herhangi bir sıkıntı olmadığı zamanlarda Allah'ı unutmak hoş bir şey değil. Ee, ayette şöyle geçiyor. Estağfirullah. Ve la tekunu kellezine nesullaha fe ensahum enfusahum ulaike humul fasikun. Sakın diyor şunlar gibi olmayın.
Allah'ı unutup da Allah'ın da kendisini kendisine unutturduğu kimseler gibi olmayın.
Olmayın.
Yani böyle insanlar var toplumda, kendini bile unutmuş.
Tabii.
Şimdi Allah'ı unutmayacağız. Çünkü bizim ona ihtiyacımız var.
Şüphesiz.
Bizim e, hayat akışımız onun elinde. Başımıza gelecek her türlü güzellik ondan gelecek. Bizi her türlü sıkıntıdan koruyacak, kurtaracak o.
Şüphesiz.
Ondan do- e, sebep, ondan dolayı irtibatımızı ne olur belirli günlere ayırmayalım.
Kesmemek lazım.
Günlük ibadetlerimiz var, haftalık ibadetlerimiz var. Cuma haftalık ibadettir. Bir de günlük yapmamız gerekenler var. Yani e, bunlara azami dikkat edelim. Sabahımız, akşam, akşamımız ibadetli olsun. Tesbihatlı olsun. Ayet de öyle geçiyor. Fesubhanallahi hine tümsûne ve hine tusbihun. Sabaha çıktığınızda diyor. Sabaha çıkamayabiliriz Nur Hanım, biliyorsunuz.
Ah hocam, bilmez miyiz?
Akşama da eriştiğinizde diyor, Allah'ı tesbih edin mutlaka.
Şükürler olsun.
Tesbih edin diyor. Yani Allah'ı anın diyor. En güzel tesbihat da namazdır.
Evet.
Yani bir kaderil imkan, gücümüz nispetinde e, namaz duyarlılığını yavaş yavaş başlatmak zorundayız. Yavaş yavaş diyorum. Çünkü alışmamış insana çok zor geliyor. Bazen böyle dostlarımız var. Bir heves namaza başlıyorlar. Ondan sonra biraz böyle on beş yirmi gün geçtikten sonra ya hocam bitecek gibi değil bu ya, bunun sonu gelmiyor falan <laughs> demeye başlıyorlar. Ama kardeşlerim, nasıl ki biz sabah kahvaltı yapıyoruz, öğlen yemek yiyoruz, akşam olmadı tekrar yiyoruz. Hiç diyor muyuz bitecek gibi değil ya bu, daha dün yaptık kahvaltıyı, şimdi bu ne gerek var diyor muyuz? Demiyoruz. Vücudumuzun gıdasını nasıl e, istiyoruz? Vücudumuzu gıdasız bırakmamaya çalışıyoruz. E, vücudun gıdası çok kıymetli. Evet, enerjimizin düşmemesi için. Ruhumuzun gıdası ne olacak? Ondan sonra ruhlar sokaklarda cenaze gibi dolaşıyor. Selamını bile almıyor.
Doğru.
Ruh niye? Çünkü ruh aç kalmış. Ruh doymamış. Ruh mutsuz. İnsanlar gülümsemiyor. İnsanların yüzleri asık. Neden? Çünkü ruhlar mutlu değil. Ruhunu mutlu mu etmek istiyorsun? İbadet. En güzel mutluluk kaynağı, enerji kaynağı ibadet.